Arkadaşlar merhaba. DinHane 2022-2023 eğitim öğretimi yılı 6. sınıf Din Kültürü Ahlak Bilgisi 1. dönem 1. yazılı sorularıyla beraberiz. Arkadaşlar bu yazının PDF dokümanını aşağı bırakacağım linkten rahatlıkla çıktı alabilirsiniz. Ayrıca bu birinci ünitenin yani birinci yazılıya hazırlık öncesi birinci üniteyi arkadaşlar yukarıya bırakacağım linkten tekrardan ünite özetini izleyebilirsiniz arkadaşlar. Videonun sonuna bırakacağım kitaplarımla ilgili bir kısa bir tavsiyede bulunacağım sizlere arkadaşlar. Kitaplarımızı aynı zamanda Din Kültürü Ahlak Bilgisi yazılıya hazırlık ve arkadaşlar soru bankası olarak sizlere tavsiye ederim. O zaman hiç vakit kaybetmeden hemen birinci bölüme geçelim. Birinci sorumuz Hazreti Şit Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen peygamberlerdendir. Arkadaşlar doğru bir cümle. Çünkü Hazreti Şit aleyhisselam Hazreti Adem'in oğullarındandır. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçer. İkinci soru. Kur'an-ı Kerim'de 30 peygamber ismi geçer. Dikkat! 30 tane değil arkadaşlar. 25 tane peygamber ismi geçer. O zaman burası yanlış olacak. Hemen diğer soruya bakalım. Nübüvvet ve risalet peygamberlik anlamına gelir. Arkadaşlar doğru bir cümle. Diğer soru, Allah tarafından kendilerine yeni bir kitap verilen peygamberlere Resul denir arkadaşlar. Doğru bir cümle. Çünkü kendisine kitap verilenlere Resul, kendisine kitap göndermeyenlere Nebi diyorduk arkadaşlar. Diğer sorumuz, Kur'an peygamberimize toptan bir defada indirilmiştir. Hayır arkadaşlar, parça parça yaklaşık 23 yılda Kur'an-ı Kerim indirilmiştir. Diğer sorumuz, Kur'an Arap Yarımadası'ndaki insanlara gönderilmiştir. Hayır arkadaşlar, yanlış bir cümle. Kur'an-ı Kerim Peygamber Efendimiz vasıtasıyla tüm insanlığa gönderilen son kitap, son dindir İslam dini. Dolayısıyla Arap Yarımadası'ndaki insanlara gönderilmiştir. Yanlış olacak. Bir diğer sorumuz, Kur'an-ı Kerim'de 115 tane sure vardır. Arkadaşlar bu yanlış olacak. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de 114 tane sure var. 6666 ayet var arkadaşlar. Hemen diğer sorumuza geçelim. İsmet sıfatı sadece peygamberlere özgü bir sıfattır. Arkadaşlar ismet sıfatı günahtan arınmış olmak, günahtan uzak olmak anlamına gelir. Sadece peygamberlere özeldir. Doğru bir cümle. Bu bölümde son sorumuz, Hazreti Adem'e 30 sayfa suhuf gönderilmiştir. Sayfa, hayır arkadaşlar, Hazreti Adem'e 10 sayfa, Hazreti İbrahim'e 10 sayfa, Hazreti İdris'e 30, Hazreti Şit'e 50 sayfa göndermiştir. Çocuklar bu bölümü tamamlamış olduk. Hemen ikinci bölüm arkadaşlar, doğru yanlışı geçtik. Bundan sonra boşluk doldurma. Aşağıdaki sözcükleri aşağıdaki cümlelerde yer alan boşluklara uygun gelecek şekilde yazarak cümleyi tamamlayınız.
Hemen bir bakalım arkadaşlar cümlemize. Birinci cümlemiz. Peygamberler aracılığıyla insanlara bildirilen ilahi bilgi ve bu bilginin gönderiliş tarzına denir arkadaşlar. Buraya arkadaşlar peygamberler tarafından arkadaşlar insanlara bildirilen, evet buraya vahiy diyoruz arkadaşlar. İlahi bilgi vahiydir. İkinci sorumuz, bir boşluk var. Akıllı ve zeki anlamında arkadaşlar peygamberlerin sıfatıdır. Bu nedir? Fetanet var, ismet var. Buraya fetanet gelecek. Üçüncü sorumuz, Kur'an-ı Kerim bir boşluk var, zamanında çoğaltılmıştır. Arkadaşlar kimin zamanında? Ebu Bekir mi Osman mı? Hazreti Osman zamanında olacak. Bir diğer sorumuz, Kur'an-ı Kerim baştan sona ezberleyen kimseye nedir arkadaşlar? Hafız var, hatim var, mucize var. Buraya hafız diyoruz arkadaşlar. Diğer sorumuz, Allah'ın izniyle peygamberlerin gösterdikleri olağanüstü olaylara ne diyoruz arkadaşlar? Şimdi buraya mucize gelecek. Bir diğer sorumuz, bir boşluğumuz var. İlk insan ve ilk peygamberdir. Hazreti Ebu Bekir var, Hazreti Adem var. Tabii ki Hazreti Adem diyoruz. İşte bu bölümde son sorumuz, bazı peygamberlere kitap verilirken bazı peygamberlerde sayfalar, yani suhuflar, sayfalar anlamına gelen ne verilmiştir arkadaşlar buraya? Suhuf var arkadaşlar, geriye de ismet kaldı. Buraya da suhuf diyoruz. Ve böylelikle ikinci bölümde de arkadaşlar uygun olan sözcükleri doldurmuş olduk. Hemen diğer bir bölüm arkadaşlar çoktan seçmeli sorular ve arkadaşlar diğer sorulara bir bakalım. Aşağıda verilen peygamberlerin niteliklerini açıklayınız. Arkadaşlar hemen bir bakalım. Sıdk neydi arkadaşlar? Doğru olmak demektir. Sıdk, doğruluk diyoruz arkadaşlar. Doğruluk kısaca. Peygamberlerin doğru ve dürüst olmalarıdır. Emanet sıfatı peygamberlerin arkadaşlar neydi? Güvenilir olmak anlamındaydı. Güvenilir olmak. Güvenilir olmak. Fetanet ise işte arkadaşlar peygamberlerin arkadaşlar akıllı ve zeki olması peygamberlerin en önemli özelliklerinden birisiydi. İsmet sıfatı ise neydi arkadaşlar? Günahlardan arınmış olmak, yani günahtan uzak olmuş olmak diyoruz arkadaşlar. Günahtan uzak diyorum kısaca olmak. Tebliğ ise ilahi mesajları insanlara bildirmek, yani Allah'ın davetini insanlara ulaştırmak, ilahi mesajları bildirmek diyoruz arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar peygamberlerin sıfatları olarak bizim karşımıza çıkıyor. Hemen çoktan seçmeli sorular bakalım. Birinci soru, özellikleri verilen ilahi kitap aşağıdakilerden hangisidir? İsrailoğullarına göndermiştir. Dili İbranice'dir. Evet, Hz. Musa'ya göndermiştir. İncil Hz. İsa, Zebur Hz. Davud, Kur'an Peygamber Efendimiz'e, cevap Tevrat olacak arkadaşlar.
Hemen ikinci soruya bakalım. Aşağıdaki ayetlerin hangisinde Kur'an'ın indiriliş amaçlarından birisi açıklanmaktadır? Kur'an'ı ağır ağır tane tane oku. Hayır arkadaşlar, indiriliş amacı değil. Şüphesiz biz onu Kadir Gecesi'ne indirdik. Ne zaman indirdiğini bahseden bir ayet. Ama bize indiriliş amacı diyor. Amacı, gayesine bakacağız arkadaşlar. Kur'an okunduğu zaman kovulmuş şeytan Allah'a sığın. Anlayasınız diye bakın gençler. Anlayasınız diye biz onu Arapça Kur'an olarak indirdik. Bu Kur'an-ı Kerim'in indiriliş gayesidir. Üçüncü soru, ayetin altı çizili bölümde söz edilen iman esası aşağıdakilerden hangisidir? Onlar sana indirilene de senden önce indirilene de inanırlar. Ahirete kesin olarak inanırlar. Arkadaşlar burada altı çizili olan ahiret olacak. Altı çizili bölümde söz edilen imanın esası arkadaşlar meleklere iman, hayır. Peygamberlere iman, kitaplara değil. Ahirete iman olacak arkadaşlar doğru cevap olarak. Hemen dördüncü sorumuza bir bakacak olursak, ey halkımız, Allah'ın davetçisine uyun ve ona iman edin ki Allah günahlarınızı bağışlasın ve sizi acılı azaptan korusun. Ahkaf suresi 31. ayet. Bu ayette peygamber Allah'ın davetçisi denilmesinin nedeni nedir? Bakın çocuklar bakalım Allah'ın davetçisi denilmesinin. İnkarcıları uyarması, İslam dinine çağırması, inananları müjdelemesi, cehennemi hatırlatması. Arkadaşlar burada Allah'ın davetçisi denilmesi arkadaşlar inkarcıları uyarması vardır. Böylelikle arkadaşlar bu arkadaşlar yazılı videosunu tamamlamış olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize başarılar dilerim arkadaşlar.